Çok şükür her şey yolunda. Bazen eşimle konuştuğumda diyor ki bu kadar motivasyonu, bu kadar projeleri takip etmeyi nasıl sağlıyorsun diye. Ee, gerçekten bu ülke çok güzel bir ülke, cennet gibi bir ülke. Özellikle gurbetçiler, yurt dışında bulunanlar bu ülkenin kıymetini yurt dışına gidip geldikleri için daha çok anlar. Biz de e, gerçekten bu ülkenin kıymetini bildiğimiz için saniyeler, zamanlar çok önemli. E, elimizden geldiğince zamanı en iyi şekilde değerlendirerek Melikgazi'mize, Kayseri'mize, ülkemize faydalı işler yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hiçbir zaman bulamıyoruz. Sürekli bir iş içerisindeyiz. Yeni projeler geliştiriyorum, onları takip ediyorum ve hepsini de en iyi şekilde Melikgazi'ye kazandırmak için uğraşıyoruz.
Evet. Peki başkanım şöyle, tabii sohbetin ilerleyen e, dakikalarında yine konuşuruz ama sizi bu hizmete e, zorlayan bir sebep var mı?
Hizmete zorlayan sebep birincisi background'umuz, geçmişimiz, altyapımız, yurt dışında bulunmuş olmamız, farklı tecrübelere sahip olmamız. Ee, özellikle Avrupa Konseyi'nde Türkiye'yi e, son on bir yıldır temsil ediyorum. otuzun üzerinde ülkede bulundum, çalışmalar yaptım. Dolayısıyla e, orada gördüğüm güzel çalışmaları buraya, memleketimize, Kayseri'ye, Melikgazi'ye kazandırmak, e, yeni tarzda o projeleri yorumlayarak vatandaşlarımızın beğenisini kazanmak, onları rahat ettirecek projeleri yapmak bana yeterince motivasyon veriyor ve e, Melikgazi'de belki İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin birçok şehrinde yapılamayan çok nitelikli projeleri hayata geçiriyoruz. Bundan dolayı da insanlar görüp beğendiklerinde o bizim motivasyonumuzu bir kat daha artırıyor.
Peki başkanım şöyle oluyor mu? Gittiğiniz zaman yurt dışında hani bir yapılaşma gördünüz veya bir ürün gördünüz, yeni bir teknoloji gördünüz. Hani an- alayım bunu Kayseri'ye götüreyim, hani Kayseri'deki e, hemşerilerimiz bundan faydalansın. Bir heyecan oluyor mu yani böyle?
Tabii çok oluyor ancak şöyle, Türkiye'deki imar planları, şehircilik çalışmaları maalesef Avrupa'ya göre çok geri. Biz imar planlamada, şehir planlamada çok yeterli çalışmalar geçmişte yapmamışız. Özellikle Osmanlı'dan sonraki dönemde şehir planları ile ilgili birkaç şehrin planı biraz güzel, detaylı hazırlanmış ama onlar da zamanında bozulmuş. Keşke imkan olsa yeni bir şehir ya da yeni bir ilçe görevi, kurma görevi verilse o zaman çok daha güzel bir şehir oluşturacağımı düşünüyorum. Çünkü şu andaki mevcut şehirlerin imar planları kırk, elli, altmış sene önce yapılan imar planları birçok hatayı barındırdığı için maalesef istediğimiz projeleri istediğimiz şekilde hayata geçiremiyoruz. Tekil projeler oluyor, onları hayata geçiriyoruz. Bir de kentsel dönüşüm kapsamında bir mahalleyi dönüştürebildiğimiz kadar en iyi şekilde dönüştürmeye çalışıyoruz. Ee, ama Avrupa'da gördüğümüz projelerin bir kısmını da şehrimize yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki başkanım, e, mevcut imar planları bin dokuz yüz seksen dört yılında e, yapılmış bildiğimiz kadarıyla. E, Bu mevcut imar planlarından dolayı şehirlerin e, işletme maliyeti zaman zaman dile getiriyorsunuz. E, hangi oranda hani e, şehrin ekonomisine e, katkısı belki daha farklı olurdu eğer imar planları düzenli olmuş olsaydı?
Evet, aslında hem insan hayatı için, hem işletmeler için, hem şehirler için, hem de ülkeler için en önemli yapılması gereken temel husus planlama çalışmasıdır. Eğer bir planı iyi bir şekilde gerçekleştirirseniz, hazırlarsanız o zaman uygulama safhasında yapacağınız çalışmalar çok daha verimli olur. Ben üniversitede öğretim üyesiyken, derslere girerken öğrencilerimize şunu söylerdim. Kendinize kısa, orta, uzun vadeli plan yapın. Kişisel gelişme planı. Kendinize bir mektup yazın. Bir yıl sonra ben bu mektubu açtığımda hedeflerime ulaşabilmiş miyim? Örnek veriyorum. Bir yıl içerisinde ben her ay bir tane olmak üzere on iki tane kitap okuyacağım. on iki tane kitabın ismini yazın ve bunları okumaya gayret gösterin. Ben yabancı dil öğreneceğim. Giriş seviyesinden bir üst seviyeye, ortaya geçeceğim. Onun için şöyle şöyle çalışmam lazım. Bunu yazın. Veya kilo vermeniz gerekiyorsa ben işte her ay ortalama bir kilo vererek senede on iki kilo vereceğim. Bunu yazın. Kendinizi geliştirmek istediğiniz alan neyse bir hedef koyun ve o hedefe ulaşmak için yapılması gerekenleri yapın diye öğrencilerime söylüyordum. Şimdi de şehirler için zaten belediyelerin beş yıllık planları var. Hedef ve strateji koymanız gerekiyor. Kamunun bütçesini hangi projelere nasıl harcayacaksınız? Bunları her yıl yıllara sari olarak yazıp çizip hesap edip ona göre onaylatmanız gerekiyor. Dolayısıyla şehirlerde de bu çalışmalar maalesef çok nitelikli yapılmamış. Özellikle bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar, Özal'ın olduğu döneme kadar kırsaldan kentsel alana, yani köylerden şehirlere göç muazzam derece arttığı için başta İstanbul, İzmir, Ankara olmak üzere büyük şehirlerde gecekondulaşma çok artmış. Niye artmış? Çünkü şehirler e, belli bir nüfusa göre planlandığı için gelen nüfus plansız alanlara kaçak göçek yapılaşmaya başlamış. E, o zamana kadar da devlet planlamada olan planlama yetkisi yeterli olmadığı için her tarafa devlet planlama teşkilatı imar planı bir an önce yapamadığı için Özal belediyelere imar planı yapma yetkisi vermiş. bir bölü binlik ve beş binlik e, imar planları. üç bin yüz doksan dört sayılı imar kanunu çıkmış. Ama buradaki hata şu: belde belediyesi dahi imar planı yapabilir hale gelmiş. E, her yerin imara açılmasında sorun şu: şehir belli bir noktada çok rahat e, yaşayabilecekken, insanlar mutlu bir şekilde yaşayabilecekken e, çok büyük bir alana dağılmışlar. Bu dağılmayla birlikte şehirlerin masrafı artmış. Yani ben altı yüz bin nüfusu şu anda Melikgazi'nin onda bir alanında e, arsasında çok rahat bir şekilde e, yaşatabileceğim, mutlu edebileceğim halde şu anda altı yüz kilometre karelik bir alanda e, altı yüz bin nüfus yaşıyor. Yani her yere okul yapmanız gerekiyor, her yere sağlık ocağı yapmanız gerekiyor, yol açmanız gerekiyor, altyapı, üst yapı maliyetleri, bu büyük bir külfet. Bir de vatandaş da rahatsız. Niye? Bir tane bina var, çevresi yüz iki yüz metre çevresi tamamen boş, otlar, çöpler, e, taşlar. E, adam eve oturuyor, ilk isteği hani benim çocuğumun oynayacağı park. Ben e, nereye gideceğim sağlık ocağı için? Okula çocuklarımı nereye götüreceğim? Buraya otobüs gelmiyor ve hem vatandaşın memnuniyeti düşüyor hem de belediyelerin e, işletme maliyeti yükselmiş oluyor. Bu karla mücadele, çöp toplama gibi rutin hizmetleri de hesaba kattığınızda mazot maliyeti, personel çalıştırmadan dolayı personel sayısının artması gibi birçok maliyetler oluşuyor. Ama Avrupa'ya gittiğinizde kesintisiz, boş arsaların olmadığı, yeşil alanın, caminin, okulun, kilisenin neyse bütün sosyal donatıların çok iyi bir şekilde planlandığı ve güzel bir yerleşim alanı ortaya çıkıyor. Bizim şehirlerimiz maalesef çok yayılmış durumda. Hatta kırsala gittiğimizde kardeş kardeşle kavga etmiş, bir beş yüz metre, bir kilometre ileriye iki üç tane ev yapmış. Onların çocuklar olmuş, biraz daha büyümüş. İşte mezralar, küçük küçük yerleşimler olmuş. Hepsi de işte elektrik, su, doğalgaz, okul falan istediği için devletin üzerine binen yük artmış. Dolayısıyla Türkiye'de bu yanlış imar planlama çalışmalarından dolayı kırk elli yıldır e, bu devam ediyor. Çok önce yapılan imar planlarından dolayı birincisi işletme maliyeti çok yüksek. İkincisi de modası geçmiş imar planlarımız var. Modası geçmiş imar planı demek şu demek. yetmişli yıllarda biliyorsunuz İspanyol paça pantolonlar kullanılmış, gömlek e, yakaları çok uzunmuş, böyle rengarenk kıyafetler. Şimdi baktığımızda insanların belki komik geleceği, hiç beğenmeyeceği kıyafetler o zaman modaymış. Ama şimdi giysek bunlar e, komik duruma düşer. Şehirlerde de e, belli dönemlerde imarda modalar oluşmuş. Nedir bu mesela? Televizyonda izlediğimiz Amerikan filmlerinden dolayı yüksek katlı binalar, camlı binalar, işte her tarafın asfalt olması, işte her tarafta iş yerlerinin olması ki Amerika'da downtown diye geçer, iş, iş yerlerinin bulunduğu alanlar. Bir ara moda olmuş, işte İstanbul'da Manhattan diye bir Manhattan'ın kopyası ortaya çıkmış, yüksek katlı binalar, çevresinde üç katlı, beş katlı binalar. Bizim çocukluğumuzda Lisedeyken hiç unutmuyorum, Mersin'de elli iki katlı bir bina yapılmıştı. O zaman e, insanlar demişlerdi ki ya Mersin çok ileri gidiyor. elli iki katlı bina yapılmış arkadaş. Bizimkiler hiç çalışmıyor belediye başkanları diye o zaman yorumlar yapılıyordu. Şimdi döndük baktık elli iki katlı binanın çok büyük hata olduğunu gördük. Ama o zaman o iş modaydı. Yüksek katlı binalar modaydı. Camlı binalar modaydı. Ama şimdi hanımlara sorun, camlı binaları temizlemesi zor olduğu için çok aşırı camlı bina istemezler. Isıtma, soğutma maliyetleri yüksek olduğu için camlı binaları istemezler. Eskiden biliyorsunuz balkon kültürü çoktu. Şimdi bakıyorsunuz imardan dolayı artık rezidanslar ortaya çıktı. Balkonsuz binalar ortaya çıktı. Aslında balkon kültürü bizim geleneğimizde çok sevilen bir kültür. Dediğim gibi moda şehircilikte de ön planda. Şimdi son yıllarda biliyorsunuz şehircilikte modalardan bir tanesi millet bahçesi. E şimdi her şehir bir millet bahçesi yapmaya çalışıyor. Hatta e, her belediye yapmaya çalışıyor. Bir müddet sonra bunun da fazla olduğu ortaya çıkacak. Ya da katlı kavşak, battı çıktılar. Ben bunu her yerde söylüyorum. Şehirleri yayaya göre ta- tasarlamamız lazım. Araç trafiğine göre tasarlanan şehirler iletişimi, aile e, kavramını ortadan kaldırıyor. Mahalle kültürünü ortaya çıkartacak, insanlar arası iletişimi sağlayacak şehircilik yapmamız lazım. Bir yaya yolunda yürüyebilmeniz, e, uzun süre arkadaşlarınızla oturabileceğiniz parkların olması, bisiklet süreceğiniz alanların olması çok önemliyken şimdikinin modası, bak diyorlar şurada katlı kavşak yapıldı, trafik hiç durmuyor, hızlı akıyor, siz de yapın, siz de yapın. Dolayısıyla şehirler şu anda delinip deşiliyor, arabalara göre tasarlanıyor. İşte belki bir beş sene sonra, on sene sonra bunun çok yanlış olduğu görülecek. Çünkü Avrupa'ya baktığımızda iki yüz sene, üç yüz sene, beş yüz sene önceki şehirler şu anda ayakta, o binalar ayakta ve gezdiğimizde bu insanlar nasıl güzel bir şey yapmışlar, bizde niye yok diye Avrupa'ya gidenler hayıflanıyor. Bugün Prag'a gidin, Prag'ın merkezine e, inanamazsınız. yedi yüz yıllık, bin yıllık binalar hala günlük hayatta çok rahat kullanılıyor, sevilerek kullanılıyor. Bugün Kayseri'de bir Kayseri Lisesi var biliyorsunuz. Eski yüz elli yıllık yaklaşık bir bina. Ee, bu bina dahi şu anda gözbebeği binalardan bir tanesi. Demek ki aslında e, bazı şeylerin modası geçmesine rağmen bazı şeylerin modası da geçmiyor. İşte şehircilikte doğru projeleri hayata geçirirseniz sürdürülebilir, kamunun parasını çarçur etmeyeceğiniz, uzun süre yüz yıl, yüz elli yıl, iki yüz yıl kullanılacak köprüler, binalar, camiler, sosyal tesisler yapma imkanına sahipsiniz demektir.
Evet.
Tabii Melikgazi'de de yeni dönemde aslında bu söylediklerinizin şehirciliğin bu rol modelini aslında e, yatay mimariye geçerek e, göstermiş oldunuz.
Evet.
Yani bu anlattıklarınıza paralel e, bunu söyleyebilir miyiz?
Yani şu anda bizim yaptığımız çalışmaların birçoğu mahalle kültürünü çıkartacak, ortaya çıkartacak, yaşatacak. Aynı zamanda insanların e, uzun süre mutlu olarak yaşayabilecekleri projeleri ortaya koymak. Bunlardan bir tanesi yatay mimaride şu anda Altınoluk'ta hayata geçirdiğimiz yüz yirmi bahçeli evden oluşan e, bir site. Bir diğeri Kazım Karabekir'de oluşturduğumuz kentsel dönüşüm kapsamında büyük bir mahalle dönüşümü. Orada sosyal tesisleriyle, aynı zamanda okullarıyla, spor salonuyla, parklarıyla, sağlık ocağıyla, pazar yeriyle her türlü bir mahallede vatandaşların ihtiyacı olan e, sosyal tesisleri yaparak, ihtiyaç olan tesisleri yaparak vatandaşın arabasına binmesine gerek kalmadan yürüme mesafesinde birçok ihtiyacını karşılayacağı projeler. Bir diğeri Melikgazi'ye de Kayseri'ye de değer katacak, Türkiye'de örnek olacak bir proje, Çarşı Melikgazi projesi. Bu işte yurt dışında görüp e, ne kadar güzel olmuş, biz de kendi kültürümüze göre benzerini yapalım dediğim bir proje. Modern bir pazar yeri düşünün. Gıda üzerine alışveriş yapacağınız bir site, e, alışveriş merkezi düşünün. Bu tarzda bir çalışma. İnşallah bu çalışma bittiğinde e, tüm şehirlerin benzer çalışmaları kendi şehirlerine kazandırmak için gayret göstereceğini, belediye başkanlarının e, burayı ziyaret ettiklerini ben anlıyorum. İnşallah Çarşı Melikgazi de belki elli yıl sonra, yüz yıl sonra dönüp bakıp ya ne kadar güzel bir proje, iyi ki bu yapılmış denecek projelerden birisi. Bir diğeri eğitim alanında Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisemiz. İnşallah ortaokulunu da yanı başına kuracağız. Kayseri'nin biliyorsunuz geçmişinde bir tayyare fabrikası gerçeği var. yüz yıl önce burada bir uçak fabrikası kurulmuş, savaş uçakları üretilmiş. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıl burada uçak üretilerek beş farklı tiple hem yurt içine hem yurt dışına bu uçaklar gönderilmiş. Ama daha sonrasında Marshall yardımlarıyla birlikte bin dokuz yüz elli yılında bu uçak fabrikası uçak bakım onarım tesislerine dönüştürülmüş ve uçak üretimi, tayyare üretimi orada kalmış. İşte biz bunu tekrar canlandırmak için o dönemde kurulan Havacılık Çıraklık Okulu benzeri Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisesi'ni Kayseri'ye, Melikgazi'ye kazandırdık. İnşallah buradan yetişen gençler hem Kayseri'nin sanayisine katkı sunacakları gibi ülkemizin gelişmesinde çok aktif, büyük bir rol oynayacak gençler olacaktır. Dolayısıyla bu Lisemiz sadece eğitim alanında değil, aynı zamanda istihdamda, sanayide, ihracatta, ülkenin gelişmesinde çok önemli rol oynayacak bir lise. Dolayısıyla biz şehircilikte sadece e, Türkiye'de en fazla okul yapan belediye değiliz. En fazla okul, e, sağlık ocağı yapan belediye, en çok park yapan belediye değiliz. Aynı zamanda da sanayi, ticarete, turizme yön verecek çalışmalarımızla hakikaten örnek olmaya çalışan bir belediyeyiz. Kayseri'ye gelen insanlar biliyorsunuz Erciyes'e mutlaka misafirlerini götürürler. Kaleye misafirlerini götürürler. Kayseri Lisesi Milli Mücadele Müzesi'ne götürürler. İşte yeni alanlardan bir tanesi Çarşı Melikgazi, bir diğeri Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisesi olacak. Köşk Medrese ve ticaretin menbaı olan Kayseri'de İpek Yolu'na Kapalı Çarşı'nın hemen yanı başına kurulmuş olan ve kapıları yetmiş seksen yıldır kapalı olan, kaderine terk edilmiş olan Gönhan'ı biz vakıf mütevellisiyle anlaşarak orayı restore ettik. Yakında açılışını yapacağız. Turizm için, ticaret için, geçmişimizi paylaşmak için bence çok önemli değerlerden bir tanesi Köşk Medrese ve Gönhan. Dolayısıyla her alanda yaptığımız çalışmalar çok şükür örnek çalışmalar olarak hayata geçmiş oluyor.
Sayın Başkanım, kentsel dönüşümde altı buçuk yılda yüz otuz iki blok, dört bin altı yüz kırk dört daire ve üç yüz yetmiş altı dükkan hayata geçirdiniz. Bir de bunların belediye kalan kısmından faizsiz olarak kazan kazan modeliyle konut satışlarınız vardı.
Evet. Evet. Kentsel dönüşüm başlı başına bir başarı hikayesi Melikgazi'de. Altı bölgede yaptığımız kentsel dönüşümü bu sene yedinci bölgeyi de ilave ederek, belki sekizinci bölgeyi de ilave ederek, geliştirerek devam ediyoruz. Burada hem vatandaşın memnuniyeti hem müteahhitlerin memnuniyetini yakalamış bir belediyeyiz. Aynı zamanda da kendi kendine yeten bir belediye konumuna ulaştık. Niye böyle oldu? Birincisi eskimiş yapı stoklarını, gecekondu olan yerleri ya da üç, dört, beş katlı olan e, binaları e, yıkıp yerine siteleşerek, yeni binaları yaparak öncelikle vatandaşı rahat ettiriyoruz. İkincisi de belediyemizin arsalarını, e, mülklerini değerlendirerek elde ettiğimiz daire ve dükkanları otuz altı ay taksitli, faizsiz, fiyat artışı olmayan bir modelle satarak bankaya ihtiyaç duymadan hem vatandaşın hem belediyenin faize parasını göndermeyecek şekilde nitelikli bir finans metodu geliştirdik. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de bankadan kredi çekmeyen, borcu olmayan, itibarı en yüksek Belediyeler arasında Melikgazi Belediyesi var. Çok şükür bu konuda e, yaptığımız çalışmalar, arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız çalışmaların gayretli, başarılı çalışma olması son derece önemli. E, burada da Melikgazi Belediyesi olarak dediğim gibi kentsel dönüşüm sürecini e, çok iyi yönettiğimizden dolayı şu anda vatandaşlarımızın bize güveni tam, sürekli her bölgeden kentsel dönüşümle ilgili bizi de bu işin içine katın. Hatta espri yapıyorlar. Başkanım bizim evimi ne zaman yıkacaksınız diye. Diyorum ki ya belediye başkanından evini yıkması ister mi insan? Yap der diyorum. Yok diyor, sizin yaptığınız bloklar, daireler çok güzel, bizimkini de yıkın yapın diyorlar. Böyle de yenilemeyle ilgili, yeni daire elde etmeyle ilgili vatandaşlarımızın güzel talepleri var. Özellikle yatay mimari çalışmamız çok büyük beğeni kazandı. Birinci uygulama şu anda artık kabası ince inşaatına geçecek hale geldi. E, talepler çok fazla. Şimdi inşallah ikinci yatay mimari proje çalışmasını e, hızlandırdık. Onu da yakında ihalesini yapacağız. Dolayısıyla Melikgazi hem müteahhitlere örnek hem vatandaşları memnun edecek e, kentsel dönüşüm ve yatay mimari çalışmalarını hızlı bir şekilde hayata geçiriyor.
Kayıt. Evet, kıymetli başkan, Melikgazi'de e, mahalle kültürüyle yaşamanın öneminden bahsettiniz. Peki siz e, çocukluğunuzda bu mahalle kültüründe yaşadınız mı?
Evet, biz Sahabiye'de üç katlı binamız vardı. Babaannemle birlikte oturduk, dedemle. Aşağı katlarda dayılarımız otururdu. Dolayısıyla bahçeli evde bu e, hayatı yaşadığımız için mahalle kültürü, arkadaşlarımızla top oynama, met oynama, çeşitli e, oyunlar, faaliyetler olduğu gibi aynı zamanda da bayramlarda, özel günlerde bütün bina, bütün mahalle e, bayramları kutlar, çeşitli çalışmalar yapardık. Dolayısıyla e, şimdi mahalle kültürüne tekrar ihtiyaç duyulan bir zaman, özellikle iki bin yirmi beş yılı aile yılı olduğu için e, aile kavramını korumak, gençleri korumak açısından mahalle kültürünün son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, peki başkanım, çocukluğunuzda böyle güzel oyunlarınız var mıydı? Met dediniz, oynar mıydınız veya iyi futbol oynar mıydınız?
Valla çok aşırı futbolla ilgili e, değil ama e, mahalle futbolu tabii ki oynardık. E, ama met oynardık, bilye oynardık, e, işte çukur oyunu vardı.
Öter miydiniz genelde bilyede?
Ama ben genelde e, babamın yanındaydım. Bakkaliyemiz vardı, şehir merkezinde bakkal manav vardı. Dolayısıyla hep esnaf çocuğu olarak ticaretin içerisinde büyüdük. E, ama dediğim gibi komşularımız, arkadaşlarımız bir aile kavramında büyüdük. Bu mahalle kültürünün en önemli özelliklerinden bir tanesi. İnşallah tekrar e, mahalle kültürüne dönüş sağlanır diye umut ediyorum.
Peki başkanım, şimdi yaz sezonu gelince, okullar kapanınca aileler işte önceden Kayseri usulü çocuklarını işte sanayiye gönderlerdi. E, tabii şu an çok o imkanlar yok ama e, siz e, çocukluğunuzda bu tecrübeleri edinmiş e, bir belediye başkanı olarak e, O günler güzel miydi? Hani bakkal yanında çalıştığınız esnaf çocuğu olmanız veya hani o tecrübeyi edinmiş olmanızın bugüne katkısı oldu mu sizce?
Şöyle, o zaman çocukken, gençken e, tabii zorlanıyorduk. Çok isteyerek e, yapmıyorduk. Bize zor geliyordu. Ama şu anda dönüp baktığımızda eğer babamın yanında esnaflık yapmasaymışım, o sıkıntıları, zorlukları yaşamasaymışım, bugünkü konuma ulaşmam pek mümkün değilmiş. Çok büyük tecrübe kazanmışım, bilgi birikimi olmuş. Esnaflık aslında şu anda belediye başkanı olarak bizim açımızdan çok önemli. Çünkü esnaf müşterinin dilinden anlar. Yüzüne baktığında alıcı mı, satıcı mı, umucu mu, peşin mi alacak, veresiye mi alacak anlar. Müşteriyi memnun etmek için uğraşır. Belediye başkanlığı da kısmen esnaflık gibi bizim müşterilerimize, vatandaşlarımız, onların yüzünü güldürmek, onları mutlu etmek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. O açıdan esnaf çocuğu olarak büyümemizin bize çok büyük katkı sunduğunu düşünüyorum.